Geldim hocam, geldim. Bizim yaramazlar burada mı? Ben şimdi sorarım onlara, merak etmeyin. Arvensu, Rohancan, ne yapmışsınız siz çocuklar bakayım? Arkadaşınızın kolunu koparmışsınız. Ama çocuklar kaç kere dedim, böyle şeyler yapmıyoruz değil mi yani? Siz merak etmeyin, ben şimdi hadlerini bildireceğim. Arabaya geçiyorsunuz, eve geçtiğimizde size tam bir gün boyunca tablet ve telefon yok. Bitmiştir. Geçin çabuk. <laughs> Şapşallar. Serseriler sizi. Merak etmeyin, ben gerekli işlemleri devam ettireceğim.
Ben mi geldi? Ne oldu, neye kızdın bu kadar? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun lan, delirttin mi sen, ne yapıyorsun çocuğa? Ana!
Sen karışma. Bugün okulda arkadaşının saçını çekiyor.
Çeksin, ne olacak?
Yetmezmiş gibi de bir de hoşlanma teklifinde bulunuyor. İyi mi? Sen bana böyle kızgın bir bıçak getir. Şu ocakta pişir şu bıçağı yarım saat. Ben şunun bir gözlerine bir mil çekeyim de şöyle bir göz bakamasın kimseye bir daha.